Özlem ismini yorumluyoruz. Özlem. Özlem bir indigodur. Numerolojide sadeleşmeyen üç sayı vardır arkadaşlar. on bir, yirmi iki ve otuz üç sayıları. on bir indigo enerjisindedir de özlem. Yani on bir indigo enerjisinde olan insanlar bu hayatı anlamakta zorlanabilirler. Değiştirmek isterler. Farklı fikirleri vardır. O yüzden de özlem e, hayalleri olan ve hayallerinin arkasında durması gereken insanlardan biridir. Çünkü indigo enerjisi kolay bir enerji değildir, ağır bir enerjidir. Özlemlere tavsiyem paraya dikkat edin. Çünkü para geliyor ve gidiyor. Para, parasız kalmaz özlem. Paraya dikkat edin derken harcamalarınıza özellikle dikkat edin. Yani gerçekten ihtiyacım var mı diye sorsun özlem para harcarken. Buna dikkat etsin. E, maneviyatı güçlüdür, sanatsaldır, kendini güzel ifade eder. Hep sen der, hiç ben demez. Hep başkalarının duygularına, düşüncelerine değer verir. E, ama lütfen kendi duygu ve düşüncelerine de değer ver. Yoksa sende de sinir patlamaları olabiliyor. Bazen içine döner, bazen kimseyle konuşmak istemez özlem. Çünkü anlamakta zorlanabilir. Anlamakta zorlandığı için içine dönüyor aslında. Diyor ki bu insanlar niye böyle gibi gibi e, şeyleri kendi